Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmayacağız. Maçlar attım, onları izleyeceğiz arkadaşlar. Türkiye birinciliğimiz devam ediyor gördüğünüz gibi. Süt Adam ikinci. O da yüksek, bayağı yükseliyor. Şimdi şu 3 maçı izleteceğim. Bu Stanfi, Ruhport, Amar bir de. Şaba'ya da ucu ucuna vermiştim maçı. Stanfi'yi de kötü oynamasaydım kaybetmezdim. Şimdi göstereceğim maçları zaten. Dünkü videoda daha fazla kupaydım bu arada arkadaşlar. Dün gece ben 7605 yaptım kupayı ama düştüm. Sıkıntı değil, çıkarız umarım. O zaman hemen savaşları izleyelim. İlk bir neyle başlayalım. Evet arkadaşlar, girdik. Golem klon oynuyor kendisi. Zorladı mı? Hayır. Çünkü ilk hata ben yaptım. O yüzden iyiydi. Eğer onu savunsaydım full, o zaman beni yenebilirdi. Evet, burada direkt atak yaptım. Çöp kartları yarasa ve iskelet ordusu olduğu için ayırdı onları. Ve burada klon bekliyordum ama iksir yokmuş. Haberim yoktu. Bilseydim daha erken atardım oduncuya. Ve bu kadar hasar yemezdim gereksiz. Gülüyor burada. Ben burada görmüyorum tabi. <laughs> Kapatıyorum ben emojiyi herhalde. Evet, şimdi savunmaya geçtik. Bol bol gülmüş. Haberim yok bunlardan. Demek ki kapalı emoji. Bu arada arkadaşlar kanalımız yavaştan büyüyor. Abonemiz falan, izlenmeler bayağı iyi. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Abone olmayan varsa abone olsun lütfen. Arkadaş eklemek isteyen de ekliyorum. Dolana kadar sıkıntı değil. Umarım sezon sonunda buralarda olabilirim. Önemli olan sezon sonu zaten. Burada direkt dondurma attım. Klon falan hiç uğraşmasın diye. Valkür attım. Valkür burada vurmadı. Bir tane vurmasını bekliyordum ama. Evet, burada kulesini çok az bir canı kaldı. Aldım denebilir. Atıcı bir tane vurmuş orada sağ olsun. <clears throat> Ok atmış. Hala savunuyor. O güzel oldu. Ok oraya attığı için. Ve burada Valkür <laughs> zaman yetse içimden geçecek. Klonu basmış. Ama neyse ki yırttık. Hemen Stanfi'yi de izletelim. Kaybettiğim bir savaş. Agresif oynadığım için kaybettim diye düşünüyorum. Yoksa yenme ihtimalim var. Tabii ki şu altın şövalye olmasa daha rahat yenerim de. Nalet bir kart ya. Harbiden çok güçlü. Birazcık alanını mı kısaltıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Vuruş hızını mı azaltıyorlar? Yapsınlar bir şey. Sıkıntı bir kart. Ben burada golem olduğunu düşünüyordum bu arada arkadaşlar. O yüzden atak yaptım. Bilseydim bu desteğiyle oynuyor.
Yapmazdım. Ve burada uçan makineden zaten yedik yiyeceğimiz hasarı. 2000'e falan düşürmüştü diye hatırlıyorum. Aynen. Burada zaten kaybetmişim maçı. <clears throat> Evet, direkt atıcıya attığımı gördüğü için hemen bastı domuzları. Burada atıcıya bakın. <laughs> Dünya turu yapıyor ya. Şuraya göstermek istiyorum. Bak gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ne yapıyor? <laughs> Yine atak yaptım. Zamanlamayı çok iyi ayarlıyorlar. Köprüde çok iyi kesiyorlar ya. Kule görmüyor. Atıcı <clears throat> görse daha çok hasar vereceğiz de. Evet, burada kaybetmedik aslında maçı. Burada yine direkt atak yaptığım için dediğim gibi agresif oynamasam kazanabilirdim gördüğünüz gibi. Evet, burada iksirim kalmadı. Ve Altın Şövalye maçı bitirdi. Çıkalım, zaten yenildik. Hemen 3. savaşımıza geçelim. İlk savaşımıza daha doğrusu. Muhteşem bir savaştı. İzleyince göreceksiniz zaten. Adam resmen bana anti seçmiş desteği girmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz snip diye bir şey var. Adam beni hedeflemiş. Burada buz büyücü atabilirmişim aslında. Ama sıkıntı yok. Antileri de yenebiliyorum ara sıra. <laughs> Yapıyorum böyle şeyler. Buz büyücüyü attım, madenci vurmasın fazla. 2x'te değiliz herhalde. Alalım 2x'e. Canınız sıkılmasın. Arkadaşlar maç tekrarları atıyorum çünkü bence yüksek kupalarda sıkıcı olmaz ya maç tekrarları. Yani istiyorsanız sıkıcı oluyorsa da söyleyin. Canlı maçlarda çekebilirim yani, dün çekmiştim. Dünkü videoda daha fazla kupaydım. Soruna bak. Çıkarız umarım. Bu arada 7600 yapan bu sezon ilk Türk oldu. Güzel bir şey. 8000'i de ilk Türk yapan kişi olurum inşallah. 8000'i yapan. Bir 8000 yapsak da hedefe ulaşsak sonunda. Mezarlığı yukarı doğru attım biraz vursunlar diye ama o da biliyor. Goblinleri attı vurmasınlar diye. Desteğe bak ya. Tam bana sanki anti almış gelmiş. Ama full savundu yani. Hatası oydu. Beni rahat bırakmaması lazımdı. Evet, burada zehri kullandı ve burada hasarı eşitledim ben. Neredeyse. 300 hasar falan fark var. Felaketi dikip duruyorlar. Dikin. Mezarlığı böyle attım. Ok. Ve burada bayağı sıkıntıya girdi.
Madenci atağı kullanmış. Burada hemen felaketi öldürüp bir daha atak yaptım. Atak yaparken zaten destem dönüyor bu arada. Oku gereksiz atmış. Mızrakları, goblinleri oraya atar diye düşünmüştüm ama sıkıntı değil. Burada mezarlığı yine döndürüp döndürüp full atak yaptım. Burada mı vurdu hasar acaba bilmiyorum ki. Evet, burada Valkür bir tane dönmüş ve Mega'nın bir tane vuruşuna bakıyor. Dondurdum ve oku atıp kuleyi aldım. İlk savaşım da böyleydi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gitmiştir umarım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.